Ben de sana gidelim. Ben de sana. Demir... ...bu yaptığımız çok tehlikeli, biliyorsun değil mi? Yani biliyorum da... ...ya ben dayanamıyorum kızım. Dayanamıyorum yani. Ben de insanım ya. Adım Demir diye beni sanıyorlar. Hani kabayım, duygusuzum, işsizim falan da... ...yok öyle bir şey. Salak. <laughs> Sen de seviyor musun, seviyor musun? Şişt. Belli değil yani. Ayşen... Ben şüpheleniyorum. Sessiz konuş. Neresin? Aa, neresin işte. Seninle ilgili böyle saçma sapan sorular sordu bana. Ağzından laf almaya çalıştım. <laughs> bir tur da benim üstümden geçti. Ayşe'ne bak sen ya bak. ya. Demir. Benim yüzümden ailenle aranın bozulmasını istemiyorum ben hiç. Ulan var ben böyle kaderin içine tüküreyim ya. Ömrü bunu hayatımda bir defa hani vurulmuşum. Ama insan gibi oturup karşılıklı sohbet edemiyorum ya. Hayır yani şeytan diyor. Bırak her şeyi geri de. Yineyle kaçalım. Kaçalım mı? <laughs> Ka kaçıracak mı oğlum beni. Yok kızım yani hani... ...daha iyisi miyim ben ya? Öyle kaçırmak değil. Yani karga tulumlu falan bir durum yok. <laughs> Gönülden gönüle... ...bir şey varsa hani Rıza'nın mevzubahışsa eğer... ...hani tutarım elimden. Bunu duracağım. Sen bayağı aşıksın bana be. Çok fena. Çok. Bir şey diyeyim mi? Galiba ben de sana Kıbrıcık ne yapıyor? Bir şey yok. Mu? Bir şey yok. Mu? Ne yapıyorsun <laughs> abicim? Allah! Allah. Oh. Tövbe estağfurullah. Ay. Kız. Aa. Şu halin bilgisayarı nerede? Odadadır herhalde anne. Ne oldu ki? Güzel. Şimdi o bilgisayarı alıyorsun ve mutfağa geliyorsun. Hadi çabuk. <laughs> anne. Mi? işte hadi ya. Hadi hadi, hadi düşün hemen. Ne oldu? Neye bakıyoruz? Neyi arayacağız biz şimdi? Şenayla ilgili araştırma yapacağız. Aa! Sen benim anneme bak ya. Araştırmacı oldun ha. Bravo. Kız, sen bayağı bana çekmişsin ha. Sen bana çekmiş olmayasın. Hı? Ha bak o da olabilir. Evet, şimdi Şenay Kara mı? Karaca. Kara. Kusura bakmayın rahatsız ettim ama... Rica ederiz Hemen, Hemen bir çıkacağım bak. Biz de şey yapıyorduk zaten. <laughs> yapıyorduk zaten. <gülüyor> <gülüyor> Ne oldu bana? Neredeyim ben? Dükkandayız enişte. Niye getirdiniz beni buraya? İşimi bitirecek misiniz? O zaman çabuk olun. Çünkü istediklerinizi yapmayacağım. <laughs> Ellerimi çöz. aşk olsun enişte, işimi bitirin falan ne diyorsun ya? Sana aşk olsun asıl baldız. Sana aşk olsun. Hiç beklemezdim senden bunu. Abi konuşmamız lazım. Konuşacak bir şey yok. Ben ırz düşmanlarıyla konuşmam. Enişte bak vallahi açıklayabilirim. Sus! Bana enişte deme. İkiniz de yüz karasısınız bu ailenin. Abi bak ben vallahi Yasemin'le evli falan değilim. Hadi be! Hadi! Hadi! Hadi bize yaptın bunu o güzeller güzeli karına nasıl yaptın ya hiç mi utanman arlanman yok ya ya hadi evli değilsiniz evli değil misiniz nasıl Yasemin karın değil mi senin değil kim o zaman yani ben evli değilim benim karım yok enişte gerçekten evli değil ama evliydiniz. O çatı katını kiralamak için oynadığımız oyundu. Biz evli falan değiliz. Yani ve Ee? kapı kadar cüzdan var. Nikah cüzdanı. O ne olacak? O sahte. Yaptırdık onu abi. Çok mantıklı değil. Çocuk mu kandırıyorsun sen? Hadi. Tamam bekle. Bekle. Hemen ispatlayacağız. Bekle. Teker oyunu. <laughs>